Yeşile gidiyor.
Baskın renk ya şu an o.
Hı hı.
Yani gördükleri tek renk şu an yeşil olduğu için o yeşili hemen sürüp ortaya çıkartacaklarını zannediyorlar ama tam tersi şöyle olmalı, bir baz atılmalı ten tonunda. Beyazın üzerine herhangi bir renk sürersen zaten neonlaştırırsın onu. Makyajda bu böyledir. Önce baz, sonra beyaz var, ondan sonra yeşil ve en sonda kırmızıyı yapmalılardı ki bu kadar temiz çıksın. Ama <laughs> nereden bilsin çocuk?
<laughs> Şunu elinde tutabilmesi mucize bunun.
Yani mesela fırça tutuşu çok iyi ama bakışı korkunç rahatsız eder. O kadar kanalize olmuş ki ben biri bana böyle makyaj yapsa ne yapıyorsun birazcık çekil derim.
Ay çok kötü. Aynen.
O alanı korumak zorunda.
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar söylediği çok doğru. Çünkü o kadar şey oluyor ki böyle insan böyle dikkatlice böyle yavaş yavaş bir de yani oyar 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 gibi yapsa birisi bana, ben derim ne yapıyorsun, ver ben kendi makyajımı yapayım, sen böyle yapacaksan derim. Bu ne? Böyle gözün oyar gibi.
Peki bu makyajla dışarı çıkıyor mu?
Hayır, göz kapağın.
Benim tekniğime karışmayın lütfen.
<laughs> Ben kaşımı kaldırmıyorsa ne gibi bir alan açıldı şu an.
Benim tekniğime
Laf falan sokmuyorum bu arada, yanlış anlamayın. Şeyleri Harun abileri falan laf sokmuyorum. Sadece öngörümü söylüyorum. Laf sokuyor falan diye algılamayın.
karışmayın. Eksiğimiz yok, fazlamız var.
Yani.
Kendine selam.
Bu gözlerine bir şey yapacağız ya. O ne?
Ne bileyim ben söyleyemem ki.
Simli. Bende de var, onun moru var bende, simli jeli. Böyle, böyle yapıyorsun. Simli olarak kullanıyorsun. Hala var mı bilmiyorum.
Kadar yok galiba.
Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Bu ne?
Lan ruj mu süreceksin?
Gel buraya gel.
Hayır hayır.
Buldum. Bu mu?
Ay ruj sürüyor. Ruj göz kapağını sürüyor mu? Bak yanağına falan sürürsün burayı falan, burana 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 ama göze sürülmez. Göz, ben bir kez sürmeye çalıştım, bir şey oldu böyle sızladı, buralarımı sızladı, hatta bir kez az kalsın gözüme bulaşacaktı.
Güldür. Aha bundan.
Girecekti yani.
Çekil bakayım, kapat gözünü sakın açma bak.
Ama iyi ki gözleri kapalı.
Gözünü açıp yemin ederim oğlum gözünü sakın açma gözünü.
Oğlum yalvarırım güldüm ve taşırdım taşırdım.
Aa bir şey söyleyeyim mi? Oldu ha.
Kaç saniye bu? 28 saniye.
Aynısı oldu ha.
Vallahi aynısı oldu.
28 saniye.
Biraz suyla boyadık ama onu şey yapacağım ben sonra, halledeceğim onu sonra.
Benimki de hazır.
Mehmet takımını gaza getir biraz ya.
Öyle takım olmaz.
Doğru.
Ne? Mahvolduk ya.
Çağatay oradaki kadar kırmızı olmuyor lan.
Allah Allah.
<laughs> Oğlum işte biz o yüzden kalıcını sürdük ya.
Hayır, aslında onun yöntemi var.
Olsun ya.
Onun bir yöntemi var haklı ustam.
Çirkefliğe geldi.
Kalıcı ruj sürüyorsun.
Aa çok iyi oldu Çağatay. Ben burada bıraktım. Zirve.
Evet. Ya düştü düştü. Tamam sıkıntı yok.
Acaba ne düştü?
Yok şu.
Sen tükürdün mü fırçaya?
Olmaz.
Hayır asla öyle bir şey yapmadım.
Çok kötü. Mikrop bulaşıyor.
Bilmiyorum bunun adını ne yaptılar.
Kalemler bitmiş bu arada.
Birisinin tükürüğü
Kalem ne?
Kalemin ucu yok.
orayı mikrop
Neyle
Oğlum bu elle yapılmıyor mu?
olur yani mikrop.
Sim sandım, bu sim
Gözleri şişer
Arkadaşlar
değil mi?
mişer.
çabuk olun, süremiz gidiyor.
Bakalım sonu ne olacak?
Boşa gitmesin bari. Ben ne yapsam başka sana?
Ne yapıyorsun şu an?
Lan yüzüme sürmeyecektiniz. Gözüm sadece.
<laughs> Dur bakayım şunu bir ışınla alsam da olur. Aa bu gitmiyor. Bunlar şey çok güzel kokuyor lan.
Tadı nasıl?
Tadına bakmadım ama güzel kokuyor. Koklasana bir. Ya bunu her şeyde kullanacağım, bu çok iyi. <laughs> Oğlum bir dur bir dur. Sanat yapıyoruz burada.
Nergis
Gözümün içine sürme.
Bu sanat mı?
Aksu görse gülerle diyardır.
Şey lazım. Bundan mı bunu sürdüm? Bilmiyorum ki usta, ben her boku deniyorum.
Şu an yaptığı şey mesela çok değişik bir teknik.
Ha.
Ve normalde bu makyaj artistleri yapar hakikaten, aklına gelmesi çok şaşırttı beni. Rujun üzerine böyle bir sim koyup o efekti almaya çalışması dahiyane
Yani görüntüsünü ilk gösteriyorlar arkadaşlar. Dediği şey şöyle gösteriyorlar. İlk önce onu benzer yapmaya çalışıyorlar. Yani bakarak resme yapmaya çalışmıyorlar. Aklında tutması lazım. Onu öyle yapması lazım. Fırçayı tutması bile mucize bence.
ama yeteneksiz. Yani böyle bir <laughs> şey var.
Finali yeteneksiz olarak bitirmem bu.
Bu dehasını gerçekten yetenekleriyle birleştirseydi wow bir şey çıkardı ortaya. Ama bir ışık var.
Olmadığı için ama.
Bu üçlü ekipte bir enerji görüyorum yani.
Oğlum inşallah kör olmazsın ha Mehmet.
Gözümün içine sürdün.
Oğlum bir yerde bir hata var lan.
Bu ekip edemiyor bu arada.
Bir yerde bir... Neyse sen
Oy.
Peçete alabilir miyim?
şey yap. Oğlum bunun gözü küçük ki beyaza yer kalmadı. <laughs> Senin gözünde sıkıntı var ama. Yoksa biz iyiyiz şu an. Dur sen merak etme, biz onu hepsini halledeceğiz en son da.
Kurguda halledersin abi.
<laughs> Hepsini kurguda ben halledeceğim dur sen.
Hocam Hakkı gözüne hiçbir şey sürmüyor.
Gözünün altında birazcık yukarı bakar mısınız?
Bu arada arkadaşlar yarın makyaj videosu belki gelebilir.
Korktum açınca.
Ama belki bilemiyorum. Söz veremiyorum. Böyle makyaj videosu falan gelebilir ama. Ya da kışkırtma gelebilir arkadaşlar. Kışkırtma. Evet. Kışkırtma gelecek yarın. Hazır ol.
Göz kapağımın altı ya.
E abla gözükmüyor çünkü gözükmüyor.
Abi.
Oğlum orayla alakası yok. Onu gözün içindeki yere sürüyor.
Ben onu yaparım kör olur.
Ben tek gözüm görsün istiyorum arkadaşlar.
Enes kaydırsana Pelin abla gözünün içine sürsün ben yapmışım gibi.
<laughs> Acaba şu an yakın mısınız yani bitirmeye?
Öyle ben bu işe mi girsem lan?
Aa ben bunun üstü dokundum lan bir şey oldu.
Arkadaşlar biz bir takımız bu arada biliyorsunuz değil mi yani?
Aa.
Ya biz de bir şekilde bitireceğiz gibi.
Ama takımın o takımdan iyi bu arada Pelin abla.
Kapatır mısın?
Kapattım.
Her zamanki gibi.
Ha evet.
Beyazı falan sürdünüz mü?
Şova gerek yok. Ben beyazı sürdüm.
Acaba nereme
Sürmüş ama şurana sürmüş.
Başka biri oldu. Değil mi kesin?
Oraya da orası iyi yapmış da.
Biraz da ne atayım biraz
Onun gibi değil mi?
Oğlum hyaluronik asit yapma onu. Hayır.
Ne işe yarıyor bilmiyorum ki, koymuşsunuz.
Abla aman ha dikkat et bak göz kör olmuyor.
Dur. Oha dur dur, ben bunun ne işe yaradığını biliyorum.
Harun'un içine sıçtı gibi oğlum.
Yok oğlum vallahi iyi.
Acaba yapabilecek misin?
Sadece bunun ne işe yaradığını biliyorum. Kirpik yapacağım sana dur.
<laughs> Yalayıcısı.
Oğlum sende öyle şeyler mi var? Oğlum ben yeni yeni şeyler buldum.
Bu arada takma kirpik de takmaları lazım.
Sanata saygı şu an yaptım.
Çünkü bakın. Bakın yani şeyde takma kirpik var böyle şey olur mu? Neydi adı? <laughs> Unuttum adını. O ya olmaz yani. Çok az olur. Kirpiğimiz her insan gibi kirpik biraz şey doğal böyle kendisi gibi az olur. Yani bu kadar çok şey sürersin olmaz ama hemen kurup iner ve takma kirpik takman gerekir. Öyle. Bu takma kirpik takmaları gerekiyor.
Gözünü kapat. Gözünü şöyle yap. Aç kap. Aa bir dakika.
Görmüyorum ki.
Orada çocuğun gözü kapalı ama gösteriyor mesela, diyor ki gözünü böyle yap. <laughs> Çocuk rujdan ve simden gözlerini açamıyor ama diyor ki gözünü aç da bir bak diyor, gözünü böyle yap.
Yönlendirme de sıfır.
Çünkü hem ruj sürmüşler hem onun üstüne sürmüşler. Artık göz açılmayacak bir kıvama geliyor. Böyle ağırlık oluyor. Gözünü açamıyorsun. Açtığında da o şeyler akıyor gidiyor. Böyle yani.
Aşağı bakın, yukarı bakın, sağa bakın yok.
Yok yok şöyle yap şeklinde söylüyor.
Yani
Son 5 dakikamız.
Ama böyle olmaz. <laughs> Abi süremden oynuyorlar.
Çocuğun kirpiğini çekiştiriyorsun.
Yeşil biraz daha boya ver bana. Beyaz kalem yok lan.
Pamuğu getir. Tıkayalım. <laughs> Pamuğu getir tıkayalım Çağatay'cığım.
Öyle bir şey değil lan.
Tükürdü mü?
Tükürdü.
Eline şöyle
Vallahi tükürmedim. Yemin ederim.
Böyle
Biz ne yapıyoruz ya?
yapamadınız bu arada ama güzel bir şekil verdiler.
Oğlum manyak mısın? Sen takımın kazansın istemiyor musun?
Kaybettirecek ya.
Sabotaj taktiği verecek o yüzden. Güzel olan şeyleri.
Ben burada Pqueen abladan ve
Evet,
Yani ruj falan.
Harun abiden başka Twitch yayıncısını takip
Göze ruj Evet.
Beyaza boyamıyorum.
etmiyorum.
Yeşile boyayayım bari.
Hiçbirini bilmiyorum yani.
Gözüme sokma.
Hiç merak etme sen.
Abla.
Kendi müzisyenini takip ediyorum.
Kardeşim bakma, sürpriz olacak o.
Evet bakma bakma.
Abi orada ne yaptılar biliyor musun?
Pamuğa tükürüp oraya koyuyorlar ya.
Yapıştırmak için güneş kremi.
Hanımefendi sakin olun.
Bakın bizim tekniklerimize karışırsanız olmaz ama.
Düştü pamuğu yapıştıracak bir şey var, haberiniz olsun.
Evet ya ben...
Kaç dakikamız var?
2 dakika 40 saniye.
Evet, takma kirpiğin şeyiyle de yapabilirsiniz.
Buldum.
4 dakikası kaldı.
Dedim bu da değil salaklar.
Gitti
Niye şaka mı yapmışsın? <laughs> Şaka
Öyle öyle.
Daha bitmedi Hakkı, şu göz kapağının üstüne de koy.
Tamam da siz beyazı yapmadınız bu arada, ben yani.
Ben yaptım.
Oğlum ben neyim ya?
Şu an parlıyor mu o şeyler?
Of, sana ben bir şey diyeyim mi?
Kırmızılıklar. Bunu neyle yapıştırdıkları hakkında ben konuşmak istemiyorum.
Kırmızılık Sakız mı o ne? Uhu falan değil, değil mi?
Yok hayır. İlk başta böyle bir dilleriyle ıslatmaya çalıştılar. Sonra dedim ki arkadaşlar bakın dedim, orada ıslak olabilecek şeyler var. Bir bakın isterseniz. Çağatay nemlendiriciyle yapıştırdı. Hakkı o simli şeyle yapıştırdı.
Ama bir yerden sonra attı ama tabii nemlendirici.
Evet.
Makyaj yapsalar aç kalırlar. Kimse çalışmaz bunlarla.
Bir şey diyeyim mi? Manyak gibi parlıyor hem de.
Bu kırmızı boya nerede?
Gayet güzel oluyor. Sen bakma bunun dediklerine.
Oğlum demin kırmızı neredeydi? Bununla mı yapmıştık ha?
At işte bir şey ne fark eder.
Abi rimel mi o?
Yeşil boya biraz daha boya. Pamuk ver. Pamuğu neyle yapıştıralım?
Pamukla yapıştırıp ne yapacağız?
Pamuk da lazım, yapıştırın onu.
Orada bir pamuk var.
Pamuğu niye yapıştırıyoruz lan? Pamuk neresinde?
Ne bileyim yapıştıralım.
Hakkı.
Ha, oğlum o beyaz boya değil, pamuk o.
Evet.
Pamuk yok, pamuğumuz yok.
Aa, ben yapıştırırım bir tane.
Nasıl
Tamam da pamuk yok.
Çekil önümden.
yapıştırdın?
Onun bir tane daha var.
Dur dur.
Ben uyuyorum, siz kaldırırsınız beni.
Bir şey diyeyim mi?
Abi.
Bence bununla yapıştırıyoruz ya.
Çekil.
Hayır, ona yapıştıramazsın. O da cilt bakımı yapıyor.
Oo, buraya fake şeyler koymuşlar.
Dur.
Tabii oğlum.
Bekle, sakın kıpırdama.
Ay neden bağlanıyor?
Oo, olmadı, onu iptal et. Onlar iptal olmuyor.
Böyle tık geliyor.
Ben bunu bez olarak kullanırım.
Kaşımı boş ver oğlum.
Bir tek kaşık kaldı bende. Her şey tamam.
Yapıştırdım.
Bize yetmiyor.
Pamuk. Pamuk istiyoruz.
<laughs>
Hemen ben bir pamuk tedariği. Esra Hanım.
Ha, siz beyazlığı pamukla mı yapıyorsunuz? Müthiş fikir.
Ben kalemle yaptım. Çağatay pamuk dedi.
Evet. Hı. Kalem de çok mantıklıymış bu arada oradaki beyazı yapmak için.
Bağlandı.
Ama işte.
Beyaza boyamış bunu.
Kalın kaşlar için benim kalın kaşım var zaten.
Çok beyaz lazım ama o kadar beyazımız yok. Malzeme eksikliğinden sıkıntı yaşıyorum.
Oğlum beyaz yok ya.
Bu ne?
Ben doğduğumda da kalın kaşlıydım. Bunu şey yoksa farla yapabiliyorsun.
Yaralanmış gibi çocuk. Pansuman yapılmış gibi. Olmaz. Böyle pamuk mu olur?
Üstünde de bir kan tanesi varmış gibi yani.
Evet, serum taktırmış ama yanlış yere taktırmış gibi gözüküyor. Bu çocukta var ışık. Ben sana söyleyeyim, 2 ders ver diyor.
Bir ara bir getireyim ben. Feza Altun makyaj öğretmeye çalışıyor Bilal'e. Sabır sınavı.
Ya
Ne gülüyorsunuz ya? Çok güzel olmuş değil mi?
bak sakın diyorum. Bozma. Bozacaksın gibi geliyor.
Son 1 dakika 30 saniye göz makyajı için.
Şuralarda boyayayım.
Oğlum bunu kırmızıya mı batırdın sen?
Oğlum bilmiyorum, boş ver.
Allah Allah. Zaten malzemeyi düzgün kullan.
Bir şey ya. Şöyle beyazlatmış işte.
Yapmayın.
Ebele.
Yapın he.
Buradan Taksim'e gidiyoruz abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha iyisini kimse yapamazdı bak burada. Yani o...
Taksim neresi ya? Taksim'in ne olduğunu söyleyen bana hemen kulüp falan mı? Kulüp, bar. Söyler misiniz yorumlarda? Yorumlar açıksa lütfen söyleyin. Benim elimde değil bu arada. Yorumların açık mı değil mi? Ben videomu yaparım, montajlarım, atarım. Hiç yorumlara falan bakmıyorum yani. Yazıyorum açıklama şeylerini isterseniz. Öyle.
Yani sen beğenmedin ama daha iyisi de olmazdı burada.
Ama ben yorumlar açıksa yaparsınız.
Oğlum Harun'la biz pamukla beyaz yapmadık.
Taksim'le.
Yaratıcılık deniyor buna, biliyor musun?
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Çok büyük yaratıcılık.
Çok özür dilerim, buraya kes.
Önce siz takma kirpiği
Kurgu, kurgu.
Kardeşim biz niye keselim Allah Allah.
bence yapın.
Rimel sürdünüz mü?
Nerimeli?
Rimel getir.
Gerizekalılar sürmediniz mi?
Niye söylüyor?
Rimel
Kirpikleri nasıl siyah olacak?
Ama söylendi.
Benim sağ gözüm kuru, sol gözüm ıslak. Niye?
Son 30.
Şimdi bunun çıkması da
Usta ben gayet güzel
Bırak dediğim
çok büyük masraf.
yaptım işimi.
anda hiçbir fırçayı oynatmıyorsunuz. Tamamen her şeyi bırakıyorsunuz.
Bir şeyler yaptım ama.
Oh benim abi.
Son 10, 8,
Parlonçoya benzesin.
7.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir dakika.
Bitti.
Bırak, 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 bırak. Tamam, bırak. Göz makyajı süreleri bitti.
Bence mükemmel.
Ben bir şey değil mi? Güzel yapmamış mıyım?
Bence de iyi oldu gibi.
Muhteşem yani iki taraf zaten aynı da onu tabii sonra değerlendireceğiz.
<laughs>
Şimdi de yılbaşı özel kaş makyajı gelecek.
Oldu bence.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.
Allah aşkına.
Allah aşkına kırmızı yok mu?
Aa, çok kötü bu.
Bu ne lan? Burada var, gel.
Oğlum Allah be.
Bunu asla yapamazlar.
Onu nasıl söktün?
Asla.
Bilmiyorum. Ne bunlar? Ne? Çok özür dilerim abla.
Mahvolduk ya.
Bununla şey yapıyorum.
Yüzüme bir şeyler dökülüyor.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Kaşını abla güzel yapmış. Kırmızıyı sürmesi olmazdı tabii ki. Ama gözünün eyelinerını o kadar çirkin çizmiş ki o şey far falan ne yapan kaşını aşırı iyi yapmış ama bu göz makyajını asla iyi yapamamış. Söylemek istedim.
Çok şükür Allah'ım.
Ya bu çocuklar ama bilmiyor ki.
Gidip mahalle berberine kızıla boyan.
Kına yaktırmışsın gibi oldu kaşına.
Evet.
Concealer alacaktı en açık renkten. Kaşlarını böyle ters tarayacaktı. O rengi bir kıracaktı üstüne. Sonra o ıslaklığıyla o concealer'ı
Bir şey diyeceğim. Böyle sabitleşmek için ben hep o sipariş falan vermek için yapıyorum. Vermek için bakıyorum ama fiyatlar o kadar pahalı ki arkadaşlar, sabitleştirme şeyini falan şu an koyamam çünkü montajda yer koyulmuyor yani, resim olunca biraz şey oluyor işte. Anladınız siz, resim koyunca biraz dolu falan diyor. Arkadaşlar çok pahalı şeyler o kaş sabitleyiciler. Ama böyle o fırçalı şeyiniz varsa bir sabun alın. Yani o Arap sabunları var ya. Jel gibi alın böyle. Şöyle sabitleştirin ama çok koyun böyle. Sabitleşiyor. Ben böyle kaşlarım böyle olsun diye böyle.
Şöyle yapmak için botoks gibi duruyor. Gördünüz mü?
Üzerine kırmızı farla şekil verecekti böyle ince bir fırçayla. İşte sonuç.
Bu trikleri alın.
Çok gel hadi.
Yılbaşından sonra zortlamayın arkadaşlar.
Hakkı.
Çağatay kırmızı pembe karıştır biraz.
Hayır hayır oğlum, onunla boyamayacağız. Çok net bir... Ha, onunla da boyayalım.
Ay lütfen bu lütfen kaşlarını
Ha.
Ne be, bir şey yapmadım ki.
asla.
Yo yo, ben sürüyordum yani sen şu an.
Görünce korktum sadece.
Çek bakayım, sakın oynama. Sakın oynama. Oo, yemin ederim aynı rengi veriyor.
Oo,
Harbi mi diyorsun?
Aynı rengi veriyor bak.
çok.
Seni yerim abi.
Lan nereye attın boyamı?
Bu değil mi? Bu
Şu lan şu.
Bilal abi.
Durun, şeylerini yaptılar.
Oğlum aynı rengi vermiyor. Boya.
Yapıyorlar. Sansür.
Buraya yol yapmamışım.
Ben şu an mesela Çağatay elektrik kablosunu yaptım.
Tamam işte yapıyorlar falan. Ben Pelin
Oraya beyaz çekiyor. Ben
Bir bakar mısın?
ablaların tepkilerini merak ediyorum.
Ya bak ben de böyle.
Pelin ablaların ekibi
Elinle sür bari.
Güneş kremi de sürüyor sanki.
çok iyi ya.
Ve söylüyorum.
TB.
Daha da beyazlaşacak diye herhalde.
Tamam.
Yani niye böyle? Şimdi niye mümkün?
Şey yok.
Yani
Oo, çok kötü oldu bu.
Bunu yapan gerçekten berber kör oldu Mehmet.
Affedersiniz ama çok kötü oldu.
Bakar.
Sizi tanımıyorum. O yüzden istediğimi söyledim. Yani. Güzel gibi. Aferin.
ay Pelin, aşkım benim Pelin. Sana ben kıyamam ya. Ah bir de bakışına bak ne kadar mahzun ya.
Nasıl mutlu?
Bitmiş gibisin. Yani böyle hani Bitcoin çakılmış. Çok kötü. Ah be aşkım be.
Yani düşmanımın düğününe gitmişim.
Bir bizim bir düşmanımın düğününe gitsen düşmanın mutlu olur. Yani der ki ha delirdi iyice, tamam çok güzel olmuş der. Bir de bizim senin bize kaldıki şu makyajlı halin ya da o fotoğraf bir gelsin.
Ay mümkün.
Bu makyaj bu kıza olacak iş.
Ay. Ay dur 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 dur.
Düğününe gitsen düşman mutlu olur.
Çok iyi.
Yani der ki ha delirdi iyice, tamam çok güzel olmuş der. Bir de bizim senin bize kaldıki şu makyajlı halin ya da o fotoğraf bir
Ay mümkün.
Ay çok güzel.
gelsin. Bu
Ay Pelin abla. Çok güzelsin.
makyaj bu kıza olacak iş mi? Sana mesela renkli makyaj bence çok güzel olur.
Ya.
O maviyi de kapatmış. Mavi çok güzel bir mavi. Onu son anda silmiş. En güzel şey de oydu o makyajın.
Bu arada Pelin abla kıvırcık hiç yakışmamış sana. Her halinde güzelsin ama seni her zaman düz saçlı görünce, uzun saçlı görünce ben saçını çok bayılıyorum ama kıvırcık sana gitmiyor sanki.
Böyle gitmiyor.
En dikkat çekici buydu. Neden böyle bir şey yaptın? Yani gerçekten 2022 nasıl geçti böyle geçti.
<clears throat>
Yani benim için gerçekten bu makyaj bunu ifade ediyor. Ama yanlış.
2022'de mi çekmişler?
Bu renk olmaz. Yeşili nerede? Kırmızı nerede?
16 Aralık 2000.
Göz pınarındaki o ışıltı nerede? Eyeliner göremiyorum. Aşk olsun çocuklar.
Kabus yani kısacası. Videomuz bitti, buraya kadardı. Şimdi makyajlar da bu şekildeydi. Teknikler de bu şekilde. Bu bir
Bu iş eğlence.
Tamam işte söylüyorlar.
biraz unutturmanızı sağlamıştır. Umarım eğer ki yorgunsanız o yorgunluğunuzu almıştır ya da sizi birazcık gülümsetebilmiştir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı, başta yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın.
Aboneyim, merak etme. Bak, bak abone olmuşum.
Sizleri çok seviyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz.
Hatta
Sonraki videolarda görüşmek
ben katıldım. Katıldım yani. Bak, bakın katıldım ben. Bakın buradayım. Gördünüz mü? Bakın ben çok eskiden tabii ki takip ediyorum. Bak ben 2 ay önce şey yapmışım. Yorumlarda canınız sıkkın olunca burada var ses versin. Evet bakın bunu gösteriyorum. Gördünüz mü? Oradaki şeyimi. Şimdi buradaki şeyimi. Ben yani sana katıldım Pelin abla. Çünkü o kadar çok seviyorum ki yani anlatamadım. Bu arada yarın kışkırtma gelecektir. Bana abone olmayı unutmayın. Lütfen ben katıl özelliğini yapmıyorum. Duymuyorum. Yani ben sizi çok seviyorum. Makyaj videoları gelecek ama yarın kışkırtma videosu gelecek. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ha. Sakın.